Evcil hayvanlarımız, kedilerimiz, köpeklerimiz bizlere hayat yolculuğumuzda eşlik ediyorlar. Neşeleriyle yolculuğumuza renk katıyorlar. Hayvanlarla aramızdaki bağ ve sevgi şüphesiz yaşayabileceğimiz en harika hislerden biri. Hayvansever veteriner hekimlerle dolu hastane bugün de birbirinden ilginç olaylara tanıklık ediyor.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Paris. Kızım.
Merhaba Murat Bey.
Paris Hocam merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Paris.
Paris biraz kustu.
Ne haber? Tamam. Bakalım.
Size kontrole getirdim.
Tamam. Gel bakalım Paris Hanım.
Bugün hastanenin ilk ziyaretçisi Paris. Sahibi Murat Bey, sevimli kediyi kusma şikayeti yüzünden hastaneye getirmiş.
Tombik mi oldun sen ya?
Biraz kilo aldık hocam.
Paris. Ha? Tombik mi oldun sen? Sıkıldın mı yavrum?
En son beş iki yüz elli idi.
Bakalım. beş yedi yüz elli.
Eyvah eyvah.
Paris kilo mu alıyoruz yavrum?
Paris kilo alıyor.
Kusma nasıl oldu, bir kere mi?
Bir kere kustu. Ama öyle her zamanki gibi yumağını kusma gibi değil.
Hmm. Britishler biraz hassas oluyorlar. Çok tatlı oluyorlar ama bir stetoskopu verir misin?
Evet.
Tamam. Tamam Paris'ciğim. Bak, fiziksel olarak gayet iyi gözüküyor. Her şey yolunda gözüküyor ama tabii biliyorsunuz böyle ufak problemlerde dışarıya yansımayabiliyor. Onun için birkaç kan testi, bir idrar testi yapmak istiyoruz. Onlar da iyi çıkarsa o zaman aşısını yaparız.
Tatile gitmeden e, bir gün önce e, bir yerde gördük Paris'i. Tabii bizim bir kedimiz vardı, vefat etmişti. Ondan sonra çok üzgündük zaten. Sonra Paris'i görünce biz Paris'e aşık olduk. Çok küçüktü, bir buçuk aylıktı. Annesinden çok erken ayrıldığı için. Bizi ailesi biliyor. Ee, bağımız çok kuvvetli.
Evet, bir kan alacağız arkadaşlar. Paris biliyorsunuz hassas bir çocuk.
Evet.
Onu güzelce tutuyoruz.
Paris'e bazı testler yapılacak. Bakalım sevimli kediye nasıl bir teşhis konulacak?
Her şey ona göre. Çünkü zaten kedilerin kendi karakterinde bu var ama Paris'te daha çok var. Hatta ikinci bir kediyi istiyoruz. Paris yüzünden alamıyoruz çünkü çok kıskanıyor. Biz onu üç dört gün evde kalabiliyor yalnız ama kaldığı zaman da geldiğimizde de bize muhakkak küsüyor ve tepki gösteriyor. Tepkisini de şöyle gösteriyor. Mesela bana kızıyorsa benim resmimin çerçevesini vuruyor, aşağı atıyor. Böyle huyları var.
Çıktı mı sonuçlar? Harika. Evet. Evet, öncelikle bir aşıyı yapamayacağız, onu söylemek zorundayım. Hemogramı gayet iyi. Yalnız karaciğerle ilgili bir değerimizde hafif bir yükselme söz konusu.
Kilosundan dolayı.
Karaciğerindeki değerler yüksek çıktı. Paris ciddi bir diyete başlıyor.
Tamam.
Şeye çok dikkat edeceğiz. Evde kullandığımız temizlik ürünlerine. Gerçi biliyorum siz bu konuda e, titizsiniz ama hani eve gelen yardımcılara da bunu söylemek lazım.
Evet. Hiçbir çamaşır suyu falan hiçbir şey kullanılmıyor bizim evde.
Ha, iyi, çok güzel. Tamam. O zaman ben bir e, mama önereceğim.
Tamam.
Hepatik mama aslında. Bu e, benzer problemi yaşayan e, kediler için formüle edilmiş mama. Onu e, bir ay yaklaşık kullanırsak e, sonrasında tekrar kontrol edeceğiz.
Tamam. Kontrol edelim.
Karaciğer problemi kedilerde biz sıklıkla karşılaşıyoruz ve temelinde bunun e, evde kullanılan e, deterjanlar yatıyor. Özellikle çamaşır suyu çok kullanılan evlerdeki kedilerin neredeyse hepsi hayatının bir döneminde karaciğer problemi yaşayabiliyor. Paris, gel. Kaçtın mı kız sen buraya? Gel. Gel, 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 gel. Ay, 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 ay. Hop, aferin Paris'e.
Korktum.
Aferin. Korkacak bir şey yok ya. Bak iğne falan hiçbir şey yapmayacağız. Biz bütün e, hastalarımızı, hasta sahiplerini kedinin sağlığına zararı olmayan, mümkünse de doğal, e, doğada parçalanan, doğaya zarar vermeyen, insanlara, hayvanlara zarar vermeyen deterjan markaları tercih etmelerini tavsiye ediyorum. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Paris'cim geçmiş olsun. Bir ay sonra
Evlerde kullanılan temizlik malzemelerine de dikkat edilmesi gerektiğini de söylemeden geçmeyelim.
Peki.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Sağ olun. Sağ olun.
Paris.
Bir dünya sevgi.
Bugün nasılız Ayşe Hanım? Güzel. Kaç gündür kusmuyoruz?
Aa, Üç dört gün kadar oldu.
Tamam. Zaten tedavi o zaman kesmiştik değil mi?
Evet, testten, testten sonra e, hafif kustu.
dört gündür yapmıyoruz. Hı. Hı hı.
Çok az. O bir gün sonra falan da herhalde.
Hı hı. Hı hı.
Ama bugün e, bugün yok. Yani üç dört gündür yok.
Güzel, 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 sevindim. O zaman tekrar sıvı almamıza gerek olmayacak muhtemelen. Bir bakalım dehidrasyon seviyemize. Fena değil. Güzel su.
Sıradaki ziyaretçinin adı Chucky. Sevimli kedi bir süredir böbrek yetmezliğiyle mücadele ediyor.
Aa, iki bin yılında e, zannediyorum Mayıs ya da Haziran'dı. E, annem alışveriş için Eskişehir'de e, oturuyorlardı o zaman. Alışveriş için dışarıya çıktığında bir yavru bir kedi miyavlamasına e, gidiyor ve bir bahçede birazcık da zor bir durumda Chucky'yi buluyor ve fark ediyor ki arka ayakları tutmuyor Chucky'nin. E, kucağına aldığında e, Chucky anneme sarılmış. Ee, annem aldı, işte veterinere getirdik. İlk önce arka ayakları e, tedavi etmeye çalıştık. Hala çok iyi değil. Arka ayakları tam fonksiyonel değil.
Kilomuz da üç beş yüz kırk. İyi, kilo da vermemişiz. İyi görünüyoruz. Gel bakın. Gel, bir de böbreklere bakacağım izin verirseniz. Geçen biraz ağrılıydı böbrekleri. Chucky hastanemize ilk geldiğinden beri e, maalesef e, ciddi bir böbrek yetmezliği çekiyor. E, kilo verme durumu söz konusuydu. E, bununla birlikte ciddi tüylerde kepeklenme ortaya çıktı. E, halsizlik, bitkinlik, hani öyle koltuklara çok zıplayamama, çabuk yorulma gibi durumlar söz konusuydu. E, yapmış olduğumuz testlerde de zaten e, böbreklerin büyümüş olduğunu fark ettik. Gerek Ayşe Hanım'ın evdeki bakımı, gerek bizim buradaki desteğimiz sayesinde Chucky hala hayata tutunabiliyor. Yaşı on sekiz oldu ama on sekiz gibi görünmüyor. Ee, Chucky adına çok mutlu oluyorum böyle çok iyi, daha canlı ve dirençli gördüğümde. Biliyorsunuz Ayşe Hanım, kronik böbrek yetmezliğinde kediler çok e, az su içmesi çok tehlikeli. O yüzden e, optimal düzeyde su kullanmamız gerekiyor.
Evet.
Sürekli önünde temiz su olacak biliyorsunuz. Başka mama vermeyeceğiz kullandığımız mama dışında. Çünkü tedavinin temelini oluşturan birkaç tane etken var. Bunların başında mama ve ilaçlar geliyor. Kronik böbrek yetmezliğinin semptomları arasında e, ciddi bir kilo kaybı ortaya çıkması, e, iştahsızlık, e, üremik gastrit e, noktasına girildiğimiz durumlarda ciddi kusmalar, e, ciddi anemi tablosu ortaya çıkabilir. Çok su içme, çok idrar yapma durumları söz konusudur ve ciddi bir kilo kaybı durumu ortaya çıkmaktadır. E, hastalık bu seviyeye geldikten sonra tedavisi gerçekten bizi, biz hekimleri çok zorlamaktadır.
Böbrek problemlerinin birçok farklı şeyleri, nedenleri var ama e, genelde mikrobik olan, tedavi edilmeyen alt üriner sistem enfeksiyonları buna sebebiyet veriyor. Yine e, kedilerin az e, su tüketmeleri hastalığın oluşmasında önemli etkenlerden birisi. Genetik faktörler e, maalesef özellikle İran kedileri ve British Shorthair'lerde, Siyamlarda yine keza e, böbrek problemlerine karşı yatkın e, ırklar bunlar. Bunlarda da hastalık çok fazla miktarda gözükebiliyor.
Pekala, şimdi Ayşe Hanım, e, biliyorsunuz e, farklı mama kullanmayacağız.
Evet.
E, kullandığımız mamanın kurusunu yemesini isterim tabii ki ama yemiyorsa eğer yaşını da tercih edeceğiz. Ayşe Hanım, mamayı rica edeceğim sizden. Bu mamanın özelliğini biliyorsunuz zaten, düşük proteinli olması çok önem arz eder. Çünkü yüksek protein verince üre ister istemez tekrar artar vücutta. Kuru yemek tabii biraz problem yaşıyoruz. Dişlerimizde de bazı yerlerde problem var. O yüzden yaşını da tercih edersek benim için yeterli olacaktır. Yaş mamanın içerisinde tabii su miktarı da biraz fazla olduğu için tüketimi de arttırmış olacağız aynı zamanda. Bu bizim için hayati önem taşıyor.
When, uh, when our son died, uh, a few months later, we, uh, we took Chucky.
Evet, bizim iki bin on bir senesinde oğlumuzu kaybettik. Ondan kısa bir süre sonra Chucky'yi aldık annemden tekrar. O yüzden sanki bizim oğlumuz gibi.
Chucky, on sekiz yıl önce sahibi Ayşe Hanım'ın annesiyle sokakta tanışmış. Chucky, çocuklarını kaybeden ailesini yaşama bağlamış, onlara umut olmuş.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bir canlıyla aynı evi paylaşmanın olumlu etkileri saymakla bitmez. Hele bir de bu canlı bir sokak hayvanıysa. Çocuklarıyla hastaneye gelen Sevil Hanım, kedi sahiplenmek istiyor.
Ay çok Evet. Ee, ismi Sincap. Sincap'la tanıştırayım sizi. Bunlar da e, yavruları. Sevecek misiniz? Bir tane çıkarabilirim sevmek istiyorsanız.
Tamam. Gel bakalım.
Evcil hayvan beslemenin büyük sorumlulukları var.
Çirkin, seni çıkartalım.
İlk kedisini sahiplenmek isteyen Sevil Hanım da sorumlulukların bilincine varmak için elinden geleni yapıyor.
Gel bakalım. Evet, gelin bakalım.
Peki evde bakımda nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Yani biz ilk defa çünkü kedi sahibi olacağız. Bununla ilgili neler yapmamız gerekir?
Eve götürdüğünüz zaman belki korkabilir, size yaklaşmayabilir. Çünkü çok yabancı bir ortam. Ev ortamına alıştıktan sonra zaten yavaş yavaş size de alışmaya başlar. Yanınıza gelir, sevdirmeye çalışır. E, o zaman e, alışırsınız birbirinize, oynarsınız. Evet.
Oradaki kediler gibi küçük bir kedi alıyoruz. Büyüyene, ka- büyü, e, büyüyene kadar bize alışmış mı oluyor?
Tabii ki. Yani size alışacak. Siz iki kardeşsiniz değil mi? Üç kardeş olacaksınız, öyle söyleyelim. <laughs> Bakın ben size bir tane çok ufak bir kediyle tanıştırmak istiyorum. Evet. Onu size sevdirebilirim.
Bunun yukarıda bir siyahı vardı. Ay, alabilir miyim kucağıma?
Ay sen çok tatlısın. Almak ister, alabilir miyiz onu?
Alabilecek misiniz? Tabii ki alabilirsiniz.
Ama e, bak sana dokunmak istiyor Çınar. İzin ver. Al beni diyor. Sevmek istiyor.
Korkma.
Korkuyorum.
Şöyle.
Ay sıcacık. Evet.
Evet, böyle tut. Tut böyle.
Ay iki ayaklı, arka ayaklarını tut.
Alttan şöyle bak. Şöyle alttan. Bir elinde de şöyle.
Seni kokluyor şu an.
Bak.
Sakin ol. Kokluyor.
Evet.
Hadi bu tarafa gel.
Tutma şekli bu şekilde.
Gel böyle.
Evet. Bak gördün mü, hiçbir şey yapmıyor.
Sen de başını okşa. Başını okşa.
Gördün mü?
Pençeleriyle tutunuyor. Sana zarar vermiyor.
Bak. Kızdık. Evet.
Evet.
Kızdık.
Ama ben sana yardım ettim ya.
Koyalım mı yerine?
Evet, koyalım.
Peki hadi. Yormayalım çok fazla. Hayır, hayır anneciğim. Hayır. Minik. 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 Annem dur. Geriye git, geriye. Heh.
Evet, Sevil Hanım ve ailesi bir kedi sahiplenmeyi artık ciddi bir şekilde düşünüyor. Eve yeni bir üyenin katılması da an meselesi.
Çok keyifli bir zaman geçirdik.
Evet.
Değil mi Çınar'cığım?
Ben teşekkür ederim. Tamam mı Yiğit'ciğim? Sen düşün taşın. Kafanda netleştir. Tamam mı? Bak minik burada. Bir yere gitmiyor.
Mırıl mırıl, hırıl hırıl, bir dünya sevgi.
Uzman klinik psikolog Esra Ezmeci, Bir Dünya Sevgi'yi evinde ağırladı. Kedisi Frida ile yaşayan Esra Hanım tam bir kedi tutkunu. Başarılı psikolog bugün bizlere hayvan sahibi olmanın ruh sağlığına olumlu etkilerini anlatacak.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Nasıl Frida, iyi mi?
Frida iyi, birazcık daha tedirgin olmaya başladı çünkü hamile.
Evet, duydum bir takım gelişmeler varmış.
Evet, üç haftalık hamile. Evet.
Nasıl, karnı büyümeye başladı mı?
Birazcık büyümeye başladı, iştahı arttı ve ilk zamanlarda şey, gerçekten hani normal insanlar gibi kusmaya, böyle sabah bulantıları yaşamaya başladı.
Oo.
Hatta çok sevgi dolu oldu, devamlı sevgi hisleri, çok duygusallaştı.
Evet, benzer. Duygusallaştı. Ağlıyor. <laughs>
Kapılarda ağlamaya, işte özlemeye başladı.
Evet, evet, evet.
Şimdi, şimdi de iştahı bayağı açıldı.
İyi, çok güzel. Beslenmesi çok önemli. Onun dışında da zaten fazla da hoplayıp zıplaması. Gerçi çıkıyor yukarılara hala ama.
Yukarılara çıkıyor ama herhalde bir süre sonra çıkamayacak.
Evet.
Biraz yavaşladı çünkü bu dönem.
Doğru, doğru. Bugün ben sizinle e, yine işte bu kedilerin, köpeklerin, evdeki hayvanların e, insan sağlığına olan faydalarını ama tabii sizin mesleğinizle ilgili olan kısmındaki e, tedavi edici e, yönlerini konuşmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi tabii öncelikle çok hafif bir e, fizyolojik olarak nasıl iyi geldiğini söylemek istiyorum. Çünkü bu fizyolojik iyi gelmenin psikolojiye de çok etkisi var. E, hayvanlarla temas kan basıncını, kandaki bu basıncın artışını, kalp hızını azaltan etkisi var. Mesela çok stresli olduğunuzda, tedirgin olduğunuzda e, sizin kendi evcil hayvanınız ya da bir hayvan yanınıza geldiği zaman kan basıncınız normale düşüyor. Hayvanı olan kişi daha çok gezdirmeye dışarı çıkıyor. Köpeğini gezdirmeye çıkarken oradaki depresyon duygusu nedir? Temiz havayla, birilerini görmekle, birinin gelip sizin köpeğinizi sevmekle azalan bir duygu. Ne oluyor? Bir iletişime geçmiş oluyorsunuz. Sizin kişiler arası iletişiminizi arttırıyor. Onun dışında konuşma bozuklukları.
Sosyalleşiyor.
Mesela evde hayvan var. Nasıl, ne alaka aslında diyorsunuz değil mi? Konuşamayan bir varlık. Ama sizin konuşma süreçlerinizdeki bozuklukların giderilmesine yol açıyor. Özellikle çocukların psikolojik otizm dediğimiz agresyonun çok yüksek olduğu rahatsızlıklarda, hayvanlarla tedavilerde çocukların sosyalleşmesi ya da bu agresyonu önlemeleri artmış oluyor.
Sadece çocuklarda değil, hani her yaş grubunda, hatta yaşlılarda belki yine
Her yaş grubunda. Mesela yaşlılarda yapılan araştırmalarda şöyle de bir şey var. Ee, mesela fiziksel sağlıkları, merdiven çıkma güçleri, işte bedenini kontrol etme, işte bacakların diz bağlarındaki güçlülük, işte kendi işini yapma, kendi öz bakımını sağlama oranları e, evcil hayvan sahiplerinde çok daha yüksek. Çünkü bir hayvana e, sorumluluk sahibi olma kişiyi güçlü tutan bir şey. Özellikle sevgi alışverişi yaptığınız bir hayvana.
psikolojik problemi olan bir takım insanların da rehber köpekleri var diye o konuda bilgi verir misiniz?
Kesinlikle var. Mesela kişinin özgüveni yok, dışarı çıkartamıyorsunuz, ağır depresyon geçirmiş.
Hı hı.
Şimdi biz panik atağı var ya da rehber köpeği, evet.
Ya da panik atak ama rehber köpeği var ve o... Heh.
E, diyoruz ki biz o kişiye, e, mesela ilk bize terapiye gelen kişiye diyoruz ki panik atağı varsa, panik atak sana ne yaptırıyorsa Onu yapmayacaksın. Mesela eve kapatıyorsa. Ama bunu bir hayvan yokken yaptırmak çok zor insana. İlaç tedavisi dahi olsa bile. Ne yapıyor? O hayvanıyla birlikte stres fonksiyonlarını azaltarak çıkmaya başlıyor. Giderek bu korkular, panik atak problemleri azalıyor. Eski gücünü kaybediyor. Çünkü siz korkudan kaçarsanız o korku güçlenir. Kaçmadığınızda, üstüne gittiğinizde o hayvan da size destek olurken o korkunuz, atak geçirme şeyiniz azalmaya başlıyor.
Üstüne
Hayvanla birlikte başarı da artmaya başlıyor. Yani bir sürü, bir sürü faktör olarak yani ben bütün ailelere, işte yetişkin bireylere çok tavsiye ediyorum. Ölümle de yüzleşmek tabii hayatımızın bir parçası daha kolay oluyor. Çünkü hayvanların ömrü daha kısa ve siz bir canlının evden kaybını yaşamış oluyorsunuz mutlaka eğer uzun süre aldıysanız o hayvanı. O yüzden o kavramlara adapte olmakta da insanı kolaylaştıran ve depresyona girmekten uzak tutan bir şey.
Çok teşekkürler bu kıymetli bilgiler için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Psikolog Esra Ezmeci hayvan sahiplenmenin öneminden bahsediyor ve herkese tavsiye ediyor. Esra Hanım'a verdiği güzel bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Miau. Açın ekranları başlıyor. Sevimli dostlarımızın hikayesi. Mırıl mırıl, hırıl hırıl. Bir dünya sevgi.